This is your captain speaking.
Günaydın. Bugünün yolculuk menüsü şu. Koliler, nikah ve bir Paris banliyösü. İlk iki bölümde Kanada'dan bahsetmiştim ama kronolojik olarak biraz çorba gibi gitmeyi tercih ettiğimden bugün bambaşka bir coğrafyadaki bambaşka bir göçmenlik zamanımdan bahsedeceğim. Ben Kanada'da 8 yıl yaşadıktan sonra bir hayalin peşinden, ki bu hayalimi ilerleyen bölümlerde muhakkak anlatacağım, Paris'e taşındım. Orada 2 yıl yaşadım. Oranın benim için en büyük güzelliklerinden biri İstanbul'a Yozgat'tan hallice bir uzaklıkta olması ve o zamanlar ya biz ayda bir görüşürüz artık diye umut ettiğim ama sonra totalde 2 kere görüşebildiğimiz en yakın arkadaşımla aynı ülkede olacak olmamdı. En yakın arkadaşım Su, Lyon'da yaşıyordu ve benim gittiğim seneler aralığında Euro'nun 4'lerden 30'lara doğru varan önlenemez çıkışından dolayı böyle trene atlayıp hayal ettiğimiz gibi her ay birbirimizin yanına gidemedik tabii. Dediğim gibi toplam 2 kere geldi yanıma. Bunlardan biri de bizim başka çok yakın bir arkadaşımızın nikah töreniydi. Arkadaşımız Aleyna da yaklaşık bir 6 yıldır falan Paris'te yaşıyordu. Minimumda 4 senedir falan böyle 7 göbektir Fransalı olan bir çocukla beraberdi. Ve kız sanatçı olduğu için vize yenilemede ciddi bir problem çekiyordu her sanatçı gibi. Ve sonunda zaten eninde sonunda bir gün evleneceğiz, bari şimdi evlenelim ve benim oturma izni derdim çözülsün diyerek evlilik kararı vermişlerdi. Yoksa bu Aleyna pılını pırtını toplayıp 6 yıllık hayatını ve sevgilisini geride bırakıp İstanbul'a geri dönmek zorunda kalacaktı. Bu arada bu aşk evliliğiydi elbette ama bunu etrafta görmek de yani çok nadirdi. Özellikle sanatçılarda. Çünkü Fransa'da şöyle bir şey var. Yani başka benzer Avrupa ülkelerinde de vardır elbette. Oturum izninizin yenilenmesi için bir işinizin olması, bu işinizle birkaç aylık değil, minimum bir yıllık ya da süresiz, ucu açık bir kontratınızın olması gerekiyor. Fakat sanatçılar genelde freelance veya da proje bazlı çalışan insanlar. Yani mesela ben tiyatro yapıyorum, 2 ay işim var, sonrasında bazen 3 ay yok. Ya bazen bir ay işim var, sonra 4 ay yok falan filan. Ama mutlaka işim olduğundan daha çok işim yok. Bu bir gerçek. Ben İngiltere'ye taşınmadan önce Fransa'da kalmak ve bir hayat sürdürmek istiyordum mesela. Fakat mesleki açıdan bu imkansız gibi bir şeydi. O zamanlar gittim böyle saatine 200 euro vermek zorunda kaldım bir göçmenlik avukatına. Dünya kadar para verdim sormak istediğim soruları sormak için. Bütün durumu anlattım Ve konsültasyon parasını aldıktan sonra gözlerimin içine bakarak şu öneriyi verdi. Senin işin ancak burada bir Fransızla evlenirsen çözülür. Yani 200 euro verip bu cümleyi duyduğuma mı inanayım? O süreler kişisel ihtiyacım için sevgilim yokken bana koca bul denmesine mi inanayım bilemedim. Bunun ardında da yatan sebep şuydu. Eğer Fransa'da oturan bir sanatçıysanız ve işsizseniz, Fransa devleti size çalışmadığınız her gün için ihtiyaçlarını gidermeniz için para ödüyordu. Bu parayla Paris'te çok rahat biriyle ev paylaşıp yaşayabilir ve ihtiyaçlarınızı giderebilirdiniz. Ve bu sebepten Fransa düzenli işi olmayan bir sanatçıyı istihdam etmek istemiyordu. Çünkü sanatçıları potansiyel bir ekonomik külfet olarak görüyorlardı. Bu çok karşılaşılan bir sorun olduğu için avukat bunları parayla yapan insanların olduğunu, insanların 5 sene boyunca senelik 12.000 euro gibi bir para ödeyerek Fransızlarla evlendiğini ve sonra pasaport aldıklarını, aldıktan sonra da boşandıklarını söylüyordu. Bunu araştırmanı öneririm çünkü senin için tek yol bu olur dedi. Neyse böyle benim başımdan aşağı resmen kaynar sular döküldü ve benim verdiğim paranın üstüne bir bardak soğuk su içerek çıktım odasından. Sonra eve dönmek için bir taksiye bindim. Bütün olanları anlattım. Adam bana döndü dedi ki böyle bir şey düşünürsen haberim olsun. Etrafımda yapan insanlar var, hallederiz. Neyse. Allah'tan Aleyna'nın bu taksicinin numarasına ihtiyacı kalmadan bu işi kökten çözebileceği bir yöntemi vardı. Çünkü o zamanında hepimizden akıllı davranıp gidip bir Fransız sevmiş ve bir Fransızla sevişmişti. Ve hiçbir zaman ne Hinge'de ne Tinder'da ne orada ne burada Türkleri ve Orta Doğuluları sağa kaydırmamıştı. Aleyna Jean-Luc'le evleniyordu. Yani sonuç olarak biz Aleyna'nın nikahına gideceğiz ya. Su Lyon'dan Paris'e geldi trenle onu yalnız bırakmamak için ve birkaç günlüğüne de bende kaldı bu süreçte. Nikah günü geldi. Gideceğimiz yer bir banliyödeydi, Paris'in içinde değildi. Ondan dolayı toplu taşıma gerçekten sıkıntıydı. Biz de garanti olsun diye telefondaki aplikasyondan bir araç çağırdık. Fakat baktık Uber çok pahalı. Biz de yani anlamışsınızdır ki Euro'nun önlenemez artışından dolayı biraz para biriktirmeye çalışıyoruz. Biz de gittik ve daha ucuz ve Kanada'da cilloplar gibi çalışıyor diye Lyft'ten araç çağırdık. Bu arada bunların hiçbiri reklam değil. İnşallah başıma bir şey gelmez. Allah'ım zaman geçiyor, şoför yaklaşmıyor. Biraz daha zaman geçiyor, biraz daha şoför yaklaşmıyor. Daha da zaman geçiyor, daha da şoför yaklaşmıyor. Yani böyle biz bir minimum yani ben diyeyim 20, siz deyin 25 dakika şoförün gelmesini bekledik. Neyse sonra şoför şükürler olsun Allah'ıma geldi. Biz bindik araca, muhabbet sohbet ediyoruz. Kızın evleneceği yer de bir banliyöde olduğu için biz o banliyöyü hiç bilmiyoruz. Adam dedi ki Naha'da burası. Bizi böyle inanılmaz afilli bir binanın önünde bıraktı. Dedim ki tamam bu belediye binası bu yani. Heh dedik, tam nikahın kıyılacağı belediye binasının önüne geldik. Merci monsieur, o var o var, adam gitti.
Açtım Google Maps'i. Dedim ki şu adresi bir koyayım. Bu belediye binası okey de bu binanın girişi nerede? Bize bir girişini göstersin. Çok büyük çünkü. Ulan bir koyduk. Arabayla 20 dakikalık mesafedeyiz hala. Dedim Su aç kız telefonunu, burada bir aksilik var. Su açtı telefonunu. Bir baktı adam bizi Allah'ın unuttuğu bambaşka bir yere bırakmış. 30 dakika gitmişiz ama hala 20 dakika uzaklıktayız. Bu arada nikah saatine sadece 20 dakika kalmış. Ben başladım haldır huldur Uber aramaya. Etrafta hiçbir araç yok. İşin kötü yanı hiçbir toplu taşıma da yok. En yakın mesafedeki Uber'in gelmesi zaten 20 dakika sürüyor. O gelinceye kadar dedim ki biter bizim nikah. Su biraz sakindi de ben çıldıracak gibi oldum. Böyle afakanlar bastı, sinirlerim bozuldu. Ya zaten balık burcuyum. Gözlerim doldu. Bir Amazon kuryesi buldum, yanına gittim. Dedim ki nasıl gidebiliriz buraya biliyor musunuz? Yani bilseniz siz bilirsiniz. Sabahtan akşama kadar paket dağıtıyorsunuz. Çok uzak gözüküyor, vaktimiz de yok, ne yapacağız falan dedim. Adam dedi ki taksiye binmeniz lazım. Meno. Ben hüngür hüngür foşurt ağlamaya başladım. Adam bana böyle bir baktı. Dedi ki benim 2 koli daha teslim etmem lazım. İsterseniz benim arabaya binin, ben sizi oraya götüreyim. Biz iki kadın, iki İstanbullu kadın, adamın o elindeki iki koliyi teslim etme süresinde sırasıyla şunları düşündük. Bir, burası Fransa. Yani adam bizi kaçırıp öldürmez bence. Veya en azından ihtimal çok düşük. İki, Amazon için kullandığı bir iş aracı bu sonuçta. Yani muhakkak bir kamerası falan vardır ve kontrolleri yapılıyordur. Ayrıca bir database'e de aktarılıyordur bu görüntüler. Kanıt olup cezasını çekeceğini bildiği için bize bir şey yapma riskini almaz. Yani herhalde. 3. Adam bizi bulmamıştı. Biz adamı bulmuştuk. Ondan dolayı bizi kaçırma ile ilgili önceden bir planı olamazdı. Bunların hepsini böyle sırasıyla düşündük ve dedik ki tamam, Allah da sizden razı olsun. Aracın yanına gittik. Ulan ben bir baktım, aracın sadece ön koltuğu var. Toplam 2 kişilik oturacak yer var yani. Adam dedi ki ya ikiniz de bagaja oturun kolilerle ya da biriniz öne diğeriniz kolilerin yanına oturun. Ben dedim ki Su'ya, Su ne olur ne olmaz biz dağılalım. Arkada oturursak adam üstümüze kilitler falan. En azından ben önde otururum. Cam açarım. Camın üstüne de bütün ağırlığımla kolumu koyarım. Bir şey olursa yüce Rabbimin verdiği güçle ciğerlerim sökülene kadar bağırırım yani. Ama o kadar komik ki böyle bir şey olamaz yani. Araba sallandıkça suyun üzerine koliler düşüyor. Kafasına, orasına, burasına. Sürekli arka bagajdan ah uh gibi böyle sesler geliyor. Ara sıra ikimiz de aradaki duvara vuruyoruz. İkimiz de birbirimizin iyi olduğunu bilsin diye. Ben de adamla önde muhabbet ediyorum. Türk olduğumu söylüyorum. Kocam var, Kürt diyorum. Abim var, Türk diyorum. Yalanın bini bin para ama önemli değil. Paris'te herkes Türk'ün Türk abisinden veya kadının Kürt kocasından altına işercesine korkuyor çünkü biliyorum. Yerse. Bunları anlatmak bu arada zor olmuyor tabii.
Çünkü elimde yıllardır hazırlanmış ve her gittiğim ülkede detay değiştiren bir senaryo var. Detaylar kim, hangi milletten korkuyorsa ona göre değişiyor. Ama bir kadın olarak o erkeğin gözünü korkutmak için öyle ya da böyle muhakkak bir abim ve bir kocam olduğunu söylemem gerekiyor. Adam bizi gideceğimiz yere götürdü. Adamla beraber ben araçtan indik. Arka mal kapısını bir açtım. Önce koliler, ardından su düştü yere. Neyse dedik. Ne olursa olsun yetiştik nikaha. Kızı da evlendirdik falan. Oldu da bitti maşallah. Tanımadığımız bir adamın bagajına binip 20 dakika yol gitmiştik. Ve bu Türkiye'li kadınlar olarak yapmaya asla tahayyül edemeyeceğimiz bir şeydi. Peki nasıl oldu da bunu yapmıştık? Ne düşünüyorduk o sırada? Bunu nikah kıyıldıktan sonra oturup düşündük bayağı. Göçmenlikte en büyük zorluklar aslında en basit işlerde baş gösteriyor. Ben mesela o gün Türkiye'de olsaydım ya zaten altımda annemin arabası olurdu ya da babam gideceğim yere bırakıyor olurdu. Hadi diyelim bizi taksi saçma sapan bir yere bıraktı. Arardım, gelirlerdi alırlardı. Veya da yazardım bütün arkadaş WhatsApp gruplarında, arabalı biri acil durumda muhakkak yakınlarda çıkardı. Yani zaten İstanbul'un her yerinde bir tanıdığım vardı. Bir telefonla hemen çözülebilecek bir şeyi bu denli çözememek, bu kadar basitini çözememek insanı o kadar yalnız ve çaresiz hissettiriyordu ki. Yapayalnızım burada, yardım edebilecek kimse yok. Şuradan şuraya 20 dakikada gidememekten aciz duruma düştüm diyorsun. Evinizde olsanız kolayca çözüm bulabileceğiniz en küçük dertler ve ona başka bir ülkede çözüm bulamayışınız aslında ne kadar konfor alanınızın dışına çıktığınızı hatırlatıveriyor en beklemediğiniz anda. Ve bu gerçekten siz hiç hazır değilken oluyor. Çünkü büyük işleri halledebiliyorsunuz. Çünkü zaten onların başından beri büyük bir iş olduğunu bildiğiniz için psikolojinizi ona göre hazırlayıp ona göre kalkanlarınızı takıyorsunuz. Ev bulmak mesela. Gitmeden bu işin çok çok zor olacağını, çünkü o ülkede yaşayan bir tanıdığınız ve kontratınıza kefil olacak biri olmadığı için bunun insaflı birine gelip onu ikna edene kadar aylar alacağını biliyorsunuz. Herkes de söylüyor zaten. Ay var ya benim Paris'te ev bulmam 3 ayımı aldı, 3 gibi şeyler. Ama kimse 20 dakikalık yolu gidemediğinizde yaşadığı çaresizlikten ve evinde olmadığının bir anda yüzüne şlak diye çarptığından bahsetmiyor. Çünkü dışarıdan insanlara dert bile değil bu. Ama belki de dertçik gibi hissettiriyor. Ve şunu da söyleyebilirim ki ben yapayalnız hasta olduğumda tek başıma sabaha karşı Toronto'da acil serviste sıra beklerken bir taksi bulamadığım o gün kadar ağlamadım. Biliyordum çünkü zaten hasta olduğumda yalnız olacağımı. Zaten o hastanenin önünden geçtiğim günlerde düşünmüştüm bunları çoktan. Yani bazılarınız tabii ki diyebilir. Bir Fransız da o gün çevresinde kimsenin aracı olmadığı için taksi onu yanlış yere bıraktığında geç kalabilir.
Belki annesi, babası, arkadaşı yok veya da var ama hiçbirinin arabası yok. Yine de geç kalmak durumunda kalabilirdi. Doğru. Ama Fransız birine Fransa'da Fransız arkadaşının nikahını kaçırmak bu denli çaresizlik hissettirir miydi arkadaşlarına? Onu bilemiyorum mesela. Çünkü böyle durumlarda arkadaş yanında olmak, Türkiye'de bir nikahta arkadaşının yanında olmaktan çok daha fazla önem taşıyor diye düşünüyorum. Çünkü Aleyna'nın zaten ailesi vize problemlerinden dolayı yanına gelememişti. Zaten Fransa'da Türkiye'deki kadar derin ve köklü bir geçmişi yoktu. Mesela Türkiye'de olsaydı kocaman bir düğünü olurdu. Yanında onlarca arkadaşı olurdu, aile dostları olurdu. Ya biz 10 dakika geç kalsak da yokluğumuzu bile hissetmezdi belki o kargaşada. Yakalardık daveti bir yerinden. Veya en azından bizim gibi onlarca arkadaşı olurdu yanında. Veya da ne bileyim en azından Tarkan şarkıları olurdu. Ya ama bunların hiçbiri yoktu. Ya sadece 5 tane arkadaşını çağırmıştı. İkisi olarak da biz de Allah'ın unuttuğu bir yerde o aracın bagajına binmezsek yetişemeyecek durumdaydık. Biz aslında evimizden birinin nikahına giderken çok çok evimizde hissettiğimiz bir günde yüzümüze evimizde olmadığımızın gerçekliğinin çarpılmasıyla binmiştik o kuryenin doblosuna. Yani böyle şimdi geriye dönüp baktığımda inanılmaz riskli ve gereksiz gelebiliyor. Ama yarın aynı şeyi yaşasam yarın binerim o Doblo'ya. Bunu da gerçekten gayet iyi biliyorum.